Mecliste yaptığım bir konuşmanın sonucu ülkede TUSAŞ patlatılıyor. TUSAŞ'ta 5 kişi ölüyor, şehit oluyor. 14 tane vatandaşın yaralanıyor. Sonra da yapılan operasyonu başarılı, jöhlerimle, pöhlerimle, herkes zaten şöyle: benim valim, benim emniyet müdürüm, benim polisim, benim jandarma özel harekatım, benim polis özel harekatıma döndü. Devletin kurumlarında kim çalışıyorsa onun üstündeki kişi ya benim doktorum diyor ya benim öğretmenim diyor. Öbürü diyor benim polisim, benim askerim. Ya bunlar devletin görevli memurları. Bu araziyi siz niye korumadınız? Bu arazideki, yani ben çok önemsediğim bir konu var. 1 saat 15 dakika içerisinde buraya içeriden bir veri çıktı mı? Yani bu, şimdi bakıyorum PKK terör örgütü 40 yıllık bir örgüt. Bu saldırıdan amacı neydi? İlk kez mi eylem yapıyor? Yani PKK ismini mi duyurmak istiyor? Topluma korku mu salmak? Ben başka bir şey arıyorum. Acaba o orada 70 yılından beri olan know-how'dan bir bilgi dışarı çıktı mı birileri tarafından? Çünkü orası zamanında genel müdürü 500-300 tane FETÖ'cü olduğunu söylüyordu. Hepsini temizlediler mi, temizlemediler mi bilmiyoruz. Veya içeriye o 1 saat 25 dakika içerisinde bir şey girdi mi? Yani ülkeyi yöneten aklın Milli İstihbarat Teşkilatı anlamındaki kısmının da lütfen bu işlere de kafa yorup böyle bir şey olup olmadığının risk analizinde sizin ekranlarınız vasıtasıyla kendilerine hatırlatıp yapmalarını, eğer TUSAŞ'ın, Aselsan'ın, böyle savunma sanayi şirketlerinin güvenliğini sağlayamıyorlarsa, açık yüreklilikle söylüyorum, ben bu ülkenin vatan evladı olarak 13 yaşından beri bu işlerin içerisinde olan biri olarak çağırsınlar beni, ben organize edeyim, yapayım, onlara teslim edeyim. Bu kadar açık ve net konuşuyorum. Bu kadar çivisi çıkmış, liyakatsız, ahbap, eş, çavuş ilişkisiyle devlet yönetilmez. Devlet aile şirketine döndürülmüş.